Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kahraman sığınakları hakkında bilgilendirme yapacağım. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. E, tam videoya başlayacağım sırada bir kötü adam saldırısı geldi. Bu yüzden video esnasında iki dakika arayla e, kötü adama da saldıracağız arkadaşlar. Onu da görmüş olursunuz. E, şimdi videonun e, sığınak kısmına geçmeden önce şunu da söyleyeyim. E, Yorumlar kısmında oynadığınız T R'yi ve e, kullanıcı adınızı yazmanızı rica edeceğim sizden. E, bunun sebebi de e, ileride e, karşılıklı etkileşim kurarak bana bir hedefler belirlemenizi isteyeceğim ve bu hedefler doğrultusunda ilerlemeyi düşünüyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen diyorum. Ve videomuzun kahraman sığınağı kısmına geçiyoruz. Burada gördüğünüz üzere şu anki benim mevcut sığınağımın durumu üç katlı, yani daha doğrusu üç buçuk katlı şu an. Çünkü işçi robotum bir tane olduğu için henüz daha diğer katları açamadım. Göreceğiniz üzere yeni kat açmak on üç gün on altı saat gibi uzun bir süre istiyor. Şimdi bizim temelde en önemli odamız sığınak üssü, yani ilk başta ilk kurduğumuz oda. Ee, sığınak üssünü belirli bir seviyeye kadar en az geliştirmeniz gerekiyor. Bence bu seviye başlangıç için on seviye diyebilirim. Bunun yanında şu an bende olmayan iki oda başlarda önemli. Onlar da süper yapıştırıcı üreticisi ve e, zeronit üreticisi. Şu an bende olmamalarının sebebi ise e, zaten kaynaklarım yeterince var. Şurada e, saldırılacak kısımda da kazanıyorum. Süper yapıştırıcı olsun, zeronit olsun. Bu yüzden şu an için ihtiyaç duymuyorum. Ee, o yüzden o zeronit odalarını kaldırdım. Ee, başlarda tabii ilk siz e, oda çok fazla oda yapacağınız ve geliştireceğiniz için ihtiyacınız olabilir. Bir süre onları da geliştirirsiniz. Şimdi esas önemli odalara geçelim. Bizim için önemli odalar deneyim ve para kazanmamızı sağlayan odalar. Mesela şuradaki sonsuz bilgi laboratuvarı deneyim veriyor. Sığınak üssü ise para veriyor. Gördüğünüz gibi sığınak üssü on üç seviye. Bu deneyim veren oda ise şu an için hemen bakalım. O da on üç seviye olmak üzere. Şurada bir odamız daha var. O da henüz dokuzuncu seviyeye gidecek. Böyle ortada bir jeneratör odası dediğimiz oda var. İki tane deneyim puanı odasının arasına koyuyoruz bunu. Çünkü sığınak üssü zaten çok büyük olduğu için yanına bir tane daha koymak mümkün değil. Ki zaten birden fazla da konulamayan bir şey. O yüzden e, sığınak üssünün yanına yine bir jeneratör odası koyduk. Onun yanına da e, şöyle işçi robotu hızını etkileyen bir oda koyduk. E, başlarda size tavsiyem işçi robotu ve e, şurada komisyonculuk merkezi olarak adlandırılan odaları kurmanız ve geliştirmeniz.
Çünkü e, işçi robotu hızını etkileyen oda sizin diğer odaları e, ne kadar hızlı geliştireceğinize destek oluyor. Belirli bir yüzdede artış sağlıyor inşaat hızında. Komisyonculuk merkezi ise e, odaların ücretini belirli oranda azaltıyor. Şöyle hemen kötü adamımızın da süresi yaklaştı. Şu an için birinci sıradayım ama çok fazla donatım olmadığı için gördüğünüz üzere e, donat harcamayı düşünmüyorum. Belki sıralamam gerileyebilir. Sonlara doğru en azından, şu an olmasa da. Bu arada donat demişken şu an aktif bir deneyim turnuvasında yarışıyorum. O da gördüğünüz üzere şu an üçüncü sıradayım. Ee, ama son anda deneyim puanı basarak birinciliği almayı düşünüyorum açıkçası. Ee, gördüğünüz gibi şu an e, yaklaşık bir on dakika var. Son dakika içerisinde deneyim basacağım. Gördüğünüz üzere şu an yaklaşık bir üç yüz K'lık bir fark var. Bu arada video izleme süresi gelmiş. Bunu da izleyelim ve görev süremizi azaltalım. Bu arada turnuvada bir şey şu an dikkatimi çekti. Bizim takım kaptanımız şu an birinci sırada görünüyor. Biraz önce e, bu kadar puanı yoktu. Yani benim bir altımda yer alıyordu. Sanırım o da e, sezon ödüllerini mi bastı artık, birikmiş bir deneyim puanı bastı belli ki. Şurada ikinci sıradaki arkadaş da takımımıza biraz önce katıldı. O da yine e, e, takımımızda olmadığı için hani onu geçmeyi planlıyordum. E, ben zaten hafta başında, yani daha doğrusu hafta başlamadan önce söylemiştim bu turnuvada birincilik için yarışacağımı. E, o yüzden takım arkadaşlarımı biraz geçmiş gibi olacağım gibi görünüyor, bakalım. Yani planlanmış bir şey değildi onları geçmek. Ama dediğim gibi ben hafta başı söylemiştim zaten. Evet, şimdi sığınak üssümüze geri dönelim. Burada bahsettiğim en son işçi robotu hızı ve komisyonculuk merkezinden bahsetmiştim. İlk başlarda kurmanız gereken odalar, çünkü inşaat hızını arttırmak ve inşaatlara çok para ödememek için bu odalara ihtiyacınız var arkadaşlar.
Ee, şimdi bu temel odaların arasında bir tane daha oda var. O da saldır o bot odası. Yani şuradan saldıracak botları üretiyorsunuz ve buradansa saldırı kısmından şöyle mesela bir savunma nöbeti, bir savun o bot varmış. O yüzden bizim de bir tane robotla saldırmamız yeterli. O yüzden bire düşürdüm. Saldır dedim. Gördüğünüz üzere rahat bir şekilde kazanıyoruz. Buradaki sayılar değişebiliyor. Mesela iki olduğunda, üç olduğunda ona göre siz de saldıracağınız robot sayısını bir, iki, üç diye arttırıyorsunuz. Şuradan da yenilerini üretiyoruz arkadaşlar. Önemli odalar arasında savun o bot yok normalde. Yani savunma nöbeti dediğimiz şey sadece görkem hire konumunda gerekebilir. Yani başkaları size saldırıp görkeminizi azaltmasın diye o konuda kullanabilirsiniz. Ama normalde kullanmanıza gerek yok. O yüzden savunma odamda şu an için yok arkadaşlar. Şimdi temel odalarımızdan bahsettik. Sığınak üssü, sonsuz bilgi laboratuvarı, komisyonculuk merkezi ve işçi robot hızı merkezi. Tabi bunlara ek jeneratör odalarımız var iki adet. Dizilim şu şekilde gördüğünüz üzere iki jeneratör, yani iki odanın arasında bir jeneratör, jeneratör olacak şekilde. Bunun dışında diğer önemli odalar ise spor barı dediğimiz, bir de gözlemcilik merkezi dediğimiz iki oda. Spor barı e, görevlerden aldığınız deneyim puanını yüzde yedi arttırıyor. Yani her şeyde yüzde bir arttırıyor. Şu an ben yedinci seviyeye doğru e, geliştirdiğim için yedi arttıracak. Gözlem merkezi ise görevlerden alınan para ödülünü etkiliyor. O da her e, seviyede yüzde bir olacak şekilde arttırıyor. E, bunlar önemli. Onun dışında bir de temel yeteneklerimizi ve eşyalardan gelen özellik puanını arttıran bir oda var. Bu da yine her seviyede yüzde bir oranında artış gösteriyor. Benim şu an için açık alanları koyduğum odalar bunlar. Onun dışında henüz daha koymadım ama güzel odalar da var. Mesela şu oda beni çok cezbetmiyor açıkçası, dövüş kulübü odası. Zaten hani günlük ben düellolarımı ve lig saldırılarımı yetiştirebiliyorum hani yeterli sürede. O yüzden onu çok önemsemiyorum. Değişim odası da aynı şekilde. Zaten zeronit ve süper yapıştırıcı sıkıntım olmadığı için böyle bir takasa da ihtiyacım olmuyor. O da gereksiz bir oda. Şurada e, beta odası olabilir. Olabilecek odalardan biri. Hemen şuradan saldırımızı da yapalım.
Evet. Bu arada şuradan da bir tane hemen eğitim başlatalım. Onun da süresi dolmuş. Kuponlarda birikmiş bir dünya eğitim var. Kahramanlık adımlarında birikmiş bir dünya eğitim ve enerji var. Onları kullanmadım. Ya, kullanacak vakti bulamadım henüz. E, onları da bir ara vaktim olduğunda kullanacağım. Gördüğünüz üzere şu an yüz yetmişe yakın ödül birikmiş durumda. Onları dediğim gibi vaktim olduğunda kullanacağım. Şimdi evet, hangi odaların önemli olduğuyla devam ediyorduk. E, yapmadığım odalardan önemli diyebileceğim iki oda var. O da biri kupa odası. Kupa odası düello ve liglerden gelen ödülleri yüzde bir arttırıyor. Yani oradan gelecek para ödülü açısından önemli bu da. Beta odası ise sonsuz bilgi laboratuvarının verimliliğini arttırıyor. Yani sonsuz bilgi laboratuvarından kazanılan deneyimi arttırıyor. Evet arkadaşlar, bu odalar bu şekilde yerleştirilebilir. Güzel, e, bir, e, kazanç elde edebilirsiniz bu şekilde. Onun dışında, e, tabii her, e, şeyde bir aşama aşama ilerlemek lazım. Önce bir seviye, iki seviye, üç seviye hepsi belirli bir seviyeye getirip sonra tekrar başa dönüp beş, altı şeklinde odaları arttırabilirsiniz. Evet, bir saldırı daha yapalım. Bu arada, e, düellonun, aman düello demişim. Deneyim turnuvasının bitmesine beş dakika kaldı arkadaşlar. Onu da kontrol edelim. Evet, bakalım puan durumu ne olmuş. Evet, şu an puan farkı yaklaşık üç yüz K olmak, olmaya devam ediyor. Benim üç yüz K, üç yüz kırk K'lık deneyimim olduğu için şu an için tehlike yok gibi görünüyor. Bakalım, bir değişiklik olmaz umarım. Şuradan da bir eğitim daha başlatalım bu arada. Bu reklamlar iyi oluyor. Hani belirli bir sürelerde reklam açıp eğitimin veya görevin süresini kısaltabiliyorsunuz.
Evet, kahraman sığınağımızın durumu böyle. Özet geçecek olursam başta kahraman üssü olmak üzere e, işçi hızı birimi ve komisyonculuk merkezine e, önem vermeniz. Sonrasında size deneyim ve para kazandıran odaları yerleştirmeniz ve geliştirmeniz. Tabii jeneratör odalarını da uygun yerlere şöyle göründüğü üzere yerleştirmeniz arkadaşlar. Tabii bir de savaşan robot odası var. O da gene şuradaki e, günlük ödülleri alabilmek için mesela X P veriyor, e, yetenek puanı veriyor, donat veriyor. Önemli güzel hediyeler verebiliyor. Bunları almak için savaşan robot geliştirme birimi de önemli. Evet. Sığınak odası ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu da bir dört dakika daha uzatacağım. Çünkü e, deneyim turnuvasının sonucunu size göstermek istiyorum. Bu arada e, gördüğünüz üzere e, para biriktiriyorum. Param e, yüz kırk bir milyon oldu. E, en yüksek para basma ödülü üç yüz milyon olduğu için üç yüz milyona kadar biriktireceğim arkadaşlar. Biri saldırdı. Bakalım kim saldırmış. Evet, şu arkadaşı zamanında ben yeniyordum ama şu an bana saldırabiliyor. Çünkü e, beyin taktiği uyguluyor. Ve tabii benim de henüz basmadığım bir yüz elli milyona yakın param olduğu için e, şu an beni rahat yenebiliyor. Ama ben bu parayı bastığımda işler değişecek tabii ki. Hani bu oyun biraz da böyle e, nasıl derler, intikam mı derler, hani e, ona dayalı bir oyun diyebiliriz. Hani bir gün size saldıran kişiler gün gelecek, hani siz yenmeye çalışacaksınız. Bu açıdan da hani şu an için benim gözüme kestirdiğim isimler bunlar diyebilirim. E, ileride hani bu isimleri yendiğim videolarda belki sizlerle paylaşırım. E, para bastıktan sonra. E, tabii e, hani bunu hani kötü hisler, intikam kelimesi hoş olmuyor belki ama hani kötü hislerle değil, hani gerçekten bir hedef amacıyla yapıyorum hani. E, onları yenebilmek. Şu an yeniliyorum, ileride yenebilecek miyim gibisinden. Hani günlük mesela birçok kişiyi üçleme dediğimiz saldırı uyguluyoruz. Hani üçlüyoruz tabiri caizse. Hani onun sebebi de hani şurada sıralama, sıralamalar kısmından hani en tepeden itibaren bakıyorum açıkçası. Şuradan başlıyorum. Kimleri yenebilirsem sırasıyla e, üçer saldırı yapıp aşağı doğru iniyorum. Hani o yüzden e, kimse kişisel e, algılamasın bu saldırıları. Hani kimseye bir kimin senin art niyeti yok, hani öyle düşünmeyin kesinlikle. Sadece hani mecbur yapılması gereken bir iş.
Evet, şu an son dakikanın içerisindeyiz. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. Evet, bakalım çok kritik bir turnuvanın sonucu ne olacak? Bu arada birinci olup kazandığım sandığı açmamıştım. Onu da sizle birlikte açabilirim. Şöyle içinden çıkan eşyalar. Bilge Büyücü'nün şapkası ve e, kaftanı çıktı arkadaşlar. Bunlar şu an e, yani modifikasyonu takılı olmadığı için ve bütün parçalar bir arada olmadığı için yüksek eksi gösteriyor. Ama bunları saklayacağız. İleride seti tamamlarsak o zaman bir anlam ifade edecekler. Bu arada belki fark etmişsinizdir. Üzerimde de şu an mevcut bir set var. O da bir önceki sezonun seti. Bildiğiniz gibi ben oyuna yani parayla donat alamıyorum hani ve sezon da alamıyorum haliyle. Bu yüzden bu setin tüm parçalarının bende olmaması gerekiyordu. Nasıl oldu diye merak etmiş olabilirsiniz. O da şöyle oldu. YouTube videolarımı izleyen bir e, oyuncu, takipçi artık ne denirse sağ olsun e, destek olmak istemiş bana. Videolarımı beğeniyormuş ve bilgilendirici buluyormuş. E, tabii ben başta kabul etmek istemedim açıkçası. Ama ısrar edince hani bilgilerimi iletmemi istedi. E, sezon tutarını göndermek için. E, çok da ısrar etti. Hani destek olmak istediğini söyleyince kabul ettim. Kırmak istemedim. Yani pek çok kişi hani gerek mesajla işte gerek yorumla e, desteklerini iletiyordu zaten. Bu beni çok mutlu ediyordu. Bir de böyle bir şeyle karşılaşınca şaşırdım doğrusu ama e, yine de mutlu etti. Buradan kendisine teşekkür edeyim. Kendisini ifşalamadan tabii. E, evet, şu an bir saldırımızın daha sonuna yaklaşıyoruz. E, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sizden videonun başında e, oynadığınız T R'yi ve kullanıcı adlarınızı iletmenizi istemiştim. E, bunun sebebi bana e, belirli hedefler koymanızı istiyorum. Mesela hani şu kişiyi yen, e, şu turnuvada şu sıralamayı yap, işte HeroCon'da bunu yap veya işte ligde şu kişiyi yen, düelloda bu kişiyi yen şeklinde. Tabii bu hedefler şu noktada e, zor yendiğim ya da yenemediğim kişiler olmalı ama e, gidip de oyunun en üst sırasındaki kişiyi de söylemek biraz ütopik olur hani. Çünkü ben daha yaklaşık iki ay önce oyuna başladım ve hani donat da kullanmadığım için bunu şu an için yapmam pek mümkün değil. Ama tabii ilerleyen seviyelerde hedeflerinizi bir tık daha büyütebilirsiniz. Şu an için sizden makul hedefler bekliyorum. Sizin talepleriniz doğrultusunda istediğiniz hedefleri yerine getirmeye çalışacağım.
Bakalım ne gibi talepler gelecek. Ben de merakla bekliyorum. Ee, bizim hani takım içi saldırı serbest olduğu için hani ligde veya düelloda takım arkadaşlarımıza da saldırabiliyoruz. Hani pek tercih etmesem de hani mecbur kalınca da yaptığımız bir durum. O yüzden hani kendinizi bir kişi sınırlamasına tutmanıza gerek yok. Hani herhangi bir kişiyi söyleyebilirsiniz o yüzden. Onu da söyle. Bu arada deneyim turnuvası da çok heyecanlı geçti gerçekten. Hani başta birinci sıradaki arkadaş dediğim gibi bizim takımdan değildi. Ve ben onu hani son anda üç yüz kırk K veya üç yüz seksen K basıp e, yeneceğimi düşünüyordum. Hani dert etmiyordum açıkçası. Ama son anda o da bizim takıma katılınca, bir de kapkan, kaptan da son anda bütün e, deneyimini basınca dedim ne oluyoruz? Ama e, tam yirmi bir sıfır sıfırda son anda sezon ödülünü alarak e, birinci olmayı başardım. Bir böyle heyecan yaşam, yaşamış olduk hep birlikte sizle. Zamanında kötü adama da sürekli saldırdık ve birinciliğimizi şu an kaybetmedik arkadaşlar. Ee, bakalım onun sonucu da nasıl olacak. Son kez bir reklamımızı izleyelim ve saldıralım. Ee, sonlara geldiğinde gerek son vuruş yapmak için gerek de birinciliği korumak için hani iki, dört, hani maksimum sınırım altı açıkçası. altı donattan fazlasını harcamam kötü adama. Ama genelde iki veya dört donat harcıyorum. E, gerek son vuruş için olsun, işte gerek şu anki gibi birincilik için olsun. Yani birinciliği koruyabilir miyim emin değilim. Ama birincilik olmaz. Belki son vuruş olur. İkisinden birini yakalamaya çalışacağım. Ee, daha önce deneyim turnuvasında birinciliklerim vardı. Hatta bununla ilgili videom da vardı arkadaşlar. Ee, o yüzden hani böyle yetmiş donat oradan gelmesi açıkçası oyundaki ihtiyaçlarınız için e, güzel bir e, fayda sağlıyor. Mesela benim donatım otuz dokuzlara düşmüştü ama şu an yüz on dörde geri çıktı. otuz dokuzlara kadar düşmesinin sebebi ise şuydu. Kendime bir pet yaptım ve her yetenek için on beş donat harcamak gerektiği için toplamda bu pet için kırk beş donat harcadım. E, havai fişek, maço tavrı ve e, papağanlandın e, özelliklerini bir araya getirmek için harcadım bunları. Çünkü en e, hani güzel özelliklerden biri bu özellikler, yetenekler pet için. Tabii bu saldırılar uzun sürdüğü için bu kısımları sizde aralarda hızlandıracağım. E, sessizlik olan kısımları atlayacağım falan. O şekilde göreceksiniz biraz hızlandırılmış olarak. Bakalım arkadaşlar kötü adamla sonuç ne olacak? E, maalesef son bastım hemen bitirdi. Yani sadece iki donat harcayabildim. O da yüz yetmiş yedi K kaldı. E, o yüzden son anda tekrar bir daha donat harcayacak şekilde basamadım. O yüzden hem birincilik hem de S V kaçmış olabilir.
Ha, evet, güzel bir sonuç aldık arkadaşlar. Birincilik kaçmamış en azından. Ee, e, çok sevdiğim bir arkadaşım olan Galadriel e, kazanan darbeyi vurmuş. Ben de birinci olmuşum. Videoyu editlerken gördüm ki sonlara doğru video yakalama programı iyice kasmış. Neredeyse son beş altı dakikayı hiç almamış. O yüzden e, turnuvada birinci olduğum ve e, kötü adamda derece yaptığım e, görüntüler maalesef çıkmamış arkadaşlar. E, bu akşamı zaten yaşayanlar görmüştür sonucu. E, ama zaten üstümde de e, sandık da açtım. Oradan da anlaşılmıştır. E, bu video böyle oldu. Kusura bakmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.